Ben Spectator'dayım sandım. Tamam. <laughs> Konuşamıyorum. Şuraya dün başladık. Evimi buraya yapıyorum. Böyle bir ev yapıyorum kendime. Evet, şöyle oluyor şu an. Toska ile ikimizin evi aslında. İkimizin evi olacak Toska ile burası. Şurada bildiğiniz...
Evet.
Hoş geldin Suyuf, hoş buldum. Şuradaki tapınak var. Şuraya birisi minik bir ev yapmış.
Ben senin için sana efekt vereyim. Onlarla uğraşayım ama sen git Toska'yla ev yap be. Tamam be. Öyle olsun.
Kıskandın mı?
Konuşma benimle. Konuşma benimle.
Konuşmuyorum. Trip at. <laughs>
Neydi? Geri sayım mıydı bunun komutu?
Fragment SC.
Slash, slash geri sayım mıydı?
Hayır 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 hayır. Hayır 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 canım aşkım bir tanem. Canım bir tanem.
Slash geri sayım mıydı ne?
Hayır değildi. Değildi canım benim.
<laughs> Neydi?
Hayır. Şurada birisinin evi var arkadaşlar. Aa, buralara yeni yeni evler yapmışlar. Bunları görmemiştim. Burası kimin? Baki'nin. Burası baya tatlı. Burası Ruh diye birisinin ve çok tatlı bir kule bu bu arada. Çok çok tatlı. Server açılalı daha 2 gün oldu chat. O yüzden bu kadar geçme bile çok iyi. Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet.
Bir şey yapmıyorum.
Heh, heh.
Dümdüz duruyorum. Vallahi bir şey yapmıyorum.
Tamam, seni bir kontrol etmek istedim bir anda nedense.
<laughs>
Doktor Dugong.
Tüm dataları silen bir plugin yazdım. Şimdi onu bir atacağım. Herkesin evi tek blok tek blok silinmeye başlayacak böyle.
Komik olurdu bu arada yavaş yavaş silirse herkese.
Onu halledeceğim.
<laughs> Aa, birisi kendisine buradan maden girişi yapmış. Tabela gördüm gibi hissettim.
En aşağıya insene bir, çok tatlı burasının en aşağısı.
Neresi? Buranın mı?
Doktor Dogonk'un en aşağısı.
Dur geliyorum. Dur geliyorum.
Yani aksolotlarla böyle çok tatlı bir yer yapmış.
Durun chat, bakalım bakalım ne yapmışlar. Ha, burayı gördüm. Aa, tatlış.
Çok tatlı.
Tatlış. Bunların adı ne? Geralt, Lokum, Gevrek. Bunun adı yok galiba.
Philips şu an spamla gel çabuk.
Neredesin?
Nasılız ama?
<chuckles>
Tren yapmışlar.
Geçin kardeşim arkamıza. Geçin arkamıza.
Yunus, abonen için teşekkür ederim bu arada.
Yunus daha yeni mi abone oluyor o kadar? <laughs>
Yo, ikinci ayı.
Hayır be, ilk ayı daha onun. Değil mi?
Ha, bilmem.
O abone olmuyor genelde. Sadece abonelik hediye ediyor da ondan dedim.
Ha, abonelik hediye etmiş. Evet, bir ilk ayıymış. Tamam. Evet, burada bir trenimiz var. Chat. <laughs> Böyle aboneler özel server'ın böyle bir yer işte chat.
Çöp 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 çöp.
Burada birisi böyle bir şey yapmış.
Bu şekilde uçmayacaksın uçmayacaksın. Trene bin, yavaş yavaş gezdiriyorum ben.
Hayır, ben tek tek gezdiriyorum.
Kenarlardan gösterirsin.
Kapayacağım.
Hayır hayır, trene binmen lazım.
Çok açım, çok açım. Hızlıca gezdirip yemek yemem lazım.
Hayır, trene bin. Trensiz olmaz.
Chat hadi çuf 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 çuf.
Geçin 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 geçin. Chat chat chat. Tamam hadi gidiyoruz.
Çuf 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 çuf. Sen tepeden gösterebilirsin istiyorsan Syupie.
Çok aynen olur. Evet, bizim abone özel serverda nasıl giriyoruz? Şey yapıyorsun. Frogland botu var ya, bu IP'yi alıyorsun sunucumdan. Ben sana IP atayım direkt hatta.
Ben anlatayım, ben anlatayım. Bu sefer anlatamadım.
Tamam onu şey yap. Anlatsın Ahmet, evet.
Aboneler özel kısımda ip var. Oraya ipte sunucuya giriyorsun. Sunucuya girince sana 4 taneli bir sayı veriyor. O sayıyı Frogland botu var ya, onu özelden yazıyorsun. Ondan sonra sunucuya girebiliyorsun.
Buralarda da birileri ev yapmış. Şöyle. Baya baya kişi oynuyor ya. Tahmin ettiğime kıyasla. Güzel oluyor. Şöyle ufak bir şey yapıyorum. Buraya birisi evini yapmış. Bu ne? Burası neresi? Kafe yapılıyor. Wow. Kafesi olacak burada birisinin. Birisi buraya heykel yapmış. Kimin heykeli? Yorgun Deadpool'un. Kırmızı koyun mu? Evet. Burada kırmızı koyunlara başlatılmış bir <laughs> hapsetme var. Bu eve ne olmuş? Bu evi yemişler. Bu evi bir tık yemişler. Chat. Aa, burası birisinin pembe dünyası gibi bir şeydi. Kırıp koyun koymuşlar sadece. Karavan var bu tarafta chat. Hangi tarafa gitmedik? Biz bir tarafa gitmedik gibi hissediyorum. Arkaya doğru işte. Aa, Mr. Mert'in yerini göstereceğim size. Neredeydi orası? Ha, burası burası. Şuraya bakın. Kendisine böyle ev yapmış Mr. Mert. Sonra gitmiş tarlasını koymuş. Böyle yol çekmiş. Sonra sıkılıp bu tarlaya başlamış. Ya. Şöyle. Galiba kendisi de burada. Merhaba. Merhaba. Aa, yüzüme kapı kapandı. Bakayım. Tatlış almış, tatlış almış. Güzel. O zaman ben spawn'a gideyim, sonra yavaş yavaş yayını bitireyim. Yemek yiyeyim. Yemek yemeden girdim. Aşırı açım. Şöyle buradan. Güzel. Şuralarda bir şeyler var mı? Onlara bakalım. Yok gibi. Okey. Tamam. Şurayı da kendime ev yapıyorum buraya. Şöyle spawn buradayken şöyle yapayım. Chat o zaman geldiğiniz için teşekkür ederim. Evet, altında şey var. Bunu da göstermem lazım. Bir dakika. Böyle bir şeyim var. Olmadı. Olmadı. Ah be, olsun. Chat o zaman geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün tatlı bir yayındı bu. Gerçekten uzundu. Uzun değil aslında. 2,5 saat ama iyi. O yüzden ben yavaş yavaş gidiyorum. Sizi birisine atayım. Kime atabilirim? Bir dakika bakayım. Ara şeyimi açayım da birisine atabiliyor muyum diye bakınayım.
Chat <clears throat> sizi şöyle. Bir dakika, kendi sesimi duyacağım. Kendi sesimi duyacağım. Yayına gidecek bir de. Kime atayım sizi? Atayım. Büyük ihtimalle Love Yükselir oynuyordur. Şöyle. Güzelce. Katılın, büyük ihtimalle o da Love Yükselir oynuyor. Gidip oynarsınız. Chat o zaman.